Mesela çadırlardadır diyor eşlerinden diyor. Cennetteki cinsel hayattan da ötleri kopuyor bazı cins tiplerin, diyeyim artık bazı kişilerin.
Evet. Evet.
Bin bir türlü onu tevil etmeye çalışıyor. Haya ediyor ya, utanıyor.
Evet. Evet.
Yani cennetteki kadınların güzelliğini anlatıyor Allah.
Haşa.
Mesela diyor göğüsleri yeni tomurcuklanmış diyor. Haya ediyor ya adam bundan.
Evet.
Ulan ben de senden haya ediyorum.
İnşallah.
Terbiyesiz herif yani artık ne diyeyim yani.
Evet.
Ne kadar gıcık bir şey ya. Allah'ın güzel gördüğü, hoş gördüğü bir şeyi kendi müşrik kafasıyla, kendi o kemik kafasıyla çirkin görüyor.
Haşa. Evet hocam.
Bak Müslümanım diyor ama bu adam. Ve haya ediyor bundan ya.
Evet.
Söyleyemiyor bu ayetleri. Eşleri mesela diyor Allah saklı yumurta gibidirler diyor. Değil mi?
Evet.
Çadırlarda diyor, yüksek döşeklerde beraberlerdir diyor.
Evet.
Utanç duyuyor bundan adam ya.
Evet.
Gayet güzel Allah'ın verdiği bir nimeti ki insan sevgisidir, yani kadına karşı sevgi insan sevgisidir.
Evet.
Bundan haya etmesi çok anormal bir hareket ve anormal bir düşünce. Çünkü kendi ahlak yapısını kendi meydana, yani müşrik kafasıyla kendisi meydana gelmiş. Ona göre göğüsler yeni tomurcuklanmış bir kadından bahsedilmesi Kur'an'da Kur'an'a yakışmıyor.
Haşa. Evet.
Haşa.
Evet.
Onun müşrik kafasına yakışıyor ama.
Evet.
O Kur'an'a yeni bir şekil vermek istiyor. Kendi o müşrik pis, kokuşmuş karanlık dünyasına insanlar çekmeye çalışıyor. Allah bu güzel diyorsa güzeldir.
Evet.
Yani senin kokmuş porsuk gibi pis kokundan anlattıklarını biz dinlemeye mecbur değiliz ki.
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Zaten Allah pis yaratıyor müşrikleri. Hakikaten leş gibi de kokar o müşrikler.
Evet.
O hakikaten söylüyorum, istersen deneyin yani.
Evet.
Biliyorum yanına yanaşabilirsiniz yani.
Evet hocam. Öyle hocam, öyle.
Leş gibidirler yani.
Öyle.
Hangi müşriğe gitsen pis kokar yani böyle.
Evet.
Ve aptal aptal da konuşur. Kendini daha Allah'tan büyük görüyorlar.
Haşa.
Lan sen hem Kur'an'a tabi olduğumu söylüyorsun, hem Allah'ın dediğini beğenmiyorsun, utanç duyuyorsun.
Evet.
Peygamberimizin mesela hanımlarının evliliğinin utanç duyuyor adam, anlatamıyor onu. Ben iftihar ediyorum.
İnşallah.
Helal olsun diyorum ben dedeme.
Evet hocam.
Yani sonsuz kere helal olsun maşallah.
İnşallah. İnşallah. Maşallah.